Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Gördüğünüz gibi konfeti patlattım bugün videoya girerken. Arkamda da koskocaman hapishanelerimiz var. Elmas hapishane ve Squid Game karakterleri var. Bakın arkadaşlar, sizin için bakın neler yapıyorum neler. Lütfen video like atmayı unutmayın. Hepsi sizin için. Güzel bir dans yaptım. İlk tarafta frontman'imiz var. Sonra oyuncu 456'mız var. Squid Game askerlerimiz var. Sonrasında bu adam var. Thanos'tu galiba ismi ya da ben yanlış hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum. Ve Squid Game bebeğimiz var. İlk olarak bence Squid Game bebeğine girelim. Hey! Senin burada ne işin var bebek Sonic? Ben seninle halen barışmadım.
Enes amca nasılsın? İyi misin?
İyiyim bebek Sonic. Seni görünce daha kötü oldum. Merhaba.
Merhaba merhaba. Ben seninle birlikte biraz zaman geçirmeye geldim. Lütfen beni affet. Ya da ben sana bir şey getirdim. Mining Delay.
Mining drill mi? Bendeki gerçekten yokmuş. Aslında biraz işe yarayabilirsin. Tamam kal hadi. Seni bu seferlik affediyorum.
Yuppi! Yaşasın! Yuppi yuppi yuppi!
Ama seni affetti mi sakın düşünme. Aç bakalım.
Açıyorum. Bakalım ne çıkacak?
Girdik içeriye. Vay! Bir dakika, bu parkura benziyor. Kesinlikle ilk ben yapacağım. Ah be, düştüm. Burada görünmeyen bir tane tuzak varmış. Koş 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 koş. Sen çok hızlısın bu arada. Eskisi gibi yeniden beraber olmak aslında eğlenceliymiş. Tekrar keşke birlikte olabilsek. Düştüm ya. Tekrardan başlıyorum. Gel buraya. Seni geçeceğim şimdi bebek Sonic. Ben senden daha proyum. Göreceksin. <laughs>
Beni geçemezsin Enes amca. Olamaz, düştüm.
Ben de düşüyorum. <laughs> Çok komik oluyor. Gerçekten eskisi gibi seninle eğlenmek biraz güzel oldu ya. Beğendim.
Hep beraber olalım. Ana!
Yine düştü. <laughs> Çok komiksin bebek Sonic. Tekrardan deniyorum. Bakalım bu sefer düşecek miyim? Yaşasın. Şuradan da koşarak geçersem.
Yaşasın. Geçtin işte.
Sağ ol bebek Sonic. Senin sayende geçtim.
Ne demek Enes amca, geliyorum. Yaşasın, geldim.
Tebrikler, helal olsun. Aa, burada Squid Game bebeğinin çocuk hali var.
<laughs> Merhaba. Siz kimsiniz? Niye geldiniz?
Ne oldu? Neden ağlıyorsun Squid Game bebeği?
Annemi kaçırdılar. Annem burada değil. Annemi götürdüler.
Nereye götürdüler? Sandığa bakabilir miyiz?
Olur, lütfen bana zarar vermeyin.
Tamam, zarar vermeyeceğiz sana. Silahlar var. Silahları tamam, birazcını sen al.
Paylaşı. Çok seveyim. Amanım o.
<laughs> O ne öyle ya? Peki Squid Game bebeği anneni kaçırdılar derken kim kaçırdı?
Frontman. Frontman annemi kaçırdı.
Bir dakika. Frontman hapishanelerde var. Sen de bizimle gel. Anneni kurtaralım mı?
Gerçekten mi? Yuppi! Yaşasın!
Mutlu oldun. Sen mutlu olunca ben de mutlu oldum. Anneni seninle birlikte kurtaralım. Bizi takip et, olur mu?
Oley amca. Hadi Gidip kurtaralım.
Cerenimo. <laughs> Vay be, çok güzelmiş bununla uçması, beğendim. Şimdi frontman'e gidiyoruz. Anneni kurtaracağız.
Teşekkürler amca. Sağ ol.
Rica ederim, rica ederim. Gel bakalım.
Kız fıstık. Senin numaran ne? Numaranı versene bana. Ya annem öyle şeylere izin vermez.
Bebek Sonic, ne yapıyorsun sen?
Pardon ya. Annesini kurtarmak için annesinin numarasını sordum.
Ben duydum ne olduğunu. Seni bak var ya, Sonic kötü olur ha.
Ya pardon of ya. Tamam Enes amca tamam.
Hadi şimdi işi ciddiye al. Frontman'e karşı geliyoruz. Şimdi ona gününü göstereceğiz. Aç bakalım şurayı.
Hadi bakayım. Günümüz mübarek olsun.
Kazamız mübarek olsun o. Hadi girdim bakalım. Aha! Squid Game askerleri.
Direkt buradan çıkın. Ne yaptığını sanıyorsunuz? Gelin buraya, geberteceğim sizi şimdi.
Uzak durun. Tamam. Bebek Sonic geber şunları. Hemen annesini kurtaralım.
Dikkat et Enes amca, beni öldüreceksin.
Pardon pardon. Sen dikkat et. Bak buradalar. Hey, frontman de orada, gördüm.
Saldırın. Onları gebertin.
Gebertmeyecek kimse seni. Biz seni geberteceğiz ama şimdi.
Enes amca yardım et.
Dur bir dakika, ediyorum. Gel buraya frontman. Seni şimdi yok edeceğim. İşte bu. Tamamdır. Anneni kurtardık Squid Game bebeği.
Anne, anne, anne nasılsın canım annem, kurtuldun.
<laughs> Ne yapıyorsun bebek Sonic? Aç şurayı.
Ya aman of ya, tamam.
Squid Game bebeği iyi misin?
Teşekkür ederim. Kırmızı ışık, yeşil ışık oynatmaya zorla beni buraya çağırdılar.
Tamam tamam Squid Game bebeği. Tekrardan çocuğuna kavuşmana çok mutlu oldum.
Anne, anne, hadi gideyim bu yerden. Hadi gidelim kızım, sağ ol tekrardan Enes, sağ ol.
Rica ederim. Ne demek Squid Game annesi. Hadi gidelim o zaman bebek Sonic. Vallahi şu an çok mutlu oldum. Böyle bir şey başarınca harbiden insan mutlu oluyor. O kadar mutlu oldum ki, o kadar mutlu oldum ki. Lay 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 geziyorum. Çok ama çok mutluyum.
Ben de çok mutlu oldum ailesine kavuşunca. Yukarıya bak Enes amca. Ne yaptınız bakayım lan kardeşler? Örümcek bebek geldi.
Örümcek bebek dikkat et, öleceksin. Vay.
Hoppala, ölmem ben canım benim Enes amca, ne yapıyorsun bakayım lan?
İyiyim örümcek bebek. Seni görünce çok daha mutlu olduk.
Örümcek bebek canım kardeşim. Vay be, bebek Sonic kardeşime bak la. Buradasın demek bebek Sonic lan. Ne kadar da görüşemiyor ya. Bayağı bir görüşemiyordu, çok iyi oldu. Gel öpeyim seni bir ya. Öp öp, ben de seni öpeyim.
Şimdi ne yaptığımı söyleyeyim ben size çocuklar. En son oyuncu 456'ya giriyorduk. Bebek Sonic aç bakalım.
Tamamdır, açıyorum. Bakalım ne var?
Bakalım ne çıkıyor karşımıza. Hoppala. Herobrine.
<laughs> Hoş geldiniz. Gelin bakalım buraya. Şimdi size oyunlarım var. Enes, sen şemsiyeyi yapıyorsun.
Şemsiyeyi niye ben yapıyorum? Bebek Sonic yapsın.
Ya Enes amca ağlama, oyun oyna ya.
Of ya.
Ben yeni geldim valla. Misafirim, bana düzgün bir şey ver.
O zaman sen yuvarlağı yap. Bebek Sonic sen de üçgeni.
<laughs> Bebek Sonic ne oldu?
Bir şey olmaz. Hadi bakalım Kim daha iyi?
Süreniz 30 saniye. Hızlı olun.
Eyvah, başladı galiba 30 saniye, hemen hızlıca kırmam gerek. Acaba kim yanlış kıracak? Çok merak ediyorum. Ben kesinlikle kırmam.
Ya ben kesin var ya üçgende bittim ya. Umarım bitmem. 30 saniyede yaparım diye düşünüyorum.
Tamam, ben yaptım. Dur bir dakika, yanlış yapmadım değil mi? Tamam, doğru.
Yapamadın mı canım benim?
Yaptım. Sen yapamadın nasıl? Baksana, yanlış yapmışsın.
Bebek Sonic diskalifiyesin. Geberiyorsun şimdi. İzle.
Hayır, hayır.
Nasıl yapamadı ya?
Kestirme Enes amca, intikam aldım.
Vay, adamsın örümcek bebek. Seni çok seviyorum ya.
Ben de seni Enes amca ya. Ne kadardır görüşemiyor. Ben seni çok özlemiştim.
Ben de seni çok özlemiştim örümcek bebek. Arkadaşlar da seni çok özlemişti.
Ben de onları çok özledim. Arkadaşlar nasılsınız bakayım lan?
Peki bir şey söyleyeceğim Herobrine. Şimdi ne kazandık?
Hiçbir şey. <laughs>
Ya seni gebertirim ha Herobrine. Al sana. Geber şunu bebek Sonic.
Gebertiyorum bir dakika. Gel bakalım seni, sen beni nasıl öldürüyorsun lan? Gel buraya gel.
Öldür hadi.
Aa, yardım edin. Yardım edin Enes amca.
Vallahi mermim bitti, hiçbir şey yapamıyorum.
Hey de. Ne oldu Herobrine? Hani Herobrine ne oldu lan? Hapishanenin içindesin.
Öyle mi dersin örümcek bebek? Bebek Sonic.
Ben bir şey yapmadım valla. Örümcek bebek yaptı hepsini. Lan ben hiçbir şey yapmadım. Yalan atma. Üstüme suç etme lan. Adam beni şimdi kesecek.
Kaçalım çabuk. Herobrine gelecek. Ucuz yırttık ha. İnşallah buralara gelmez. Hapishaneyi tekrar kapat.
Nasıl kapatacağım? Ay, dur bir dakika, kapatıyorum.
Ya iki taneyle blok mu kapanır? Bloğun yok mu başka?
Yok yok, ne yapacağız?
Geçmiş olsun, sizi gebertecek.
Öyle değil mi lan Enes amca? Gebermeyiz değil mi?
Örümcek bebek, sence hangisine girelim?
Kardeşim Enes amca şu şekilde durana bak gerek ya.
Buna girelim yani. Tamam, girelim. Kazma var artık. Bebek Sonic'e ihtiyacımız yok. Şöyle kazmamıza kazabiliriz. Bebek Sonic sen de gidebilirsin.
Ya hayır, bu kadar geldim, saymam saymam.
Tamam ya, aman gel. Burada bakalım ne bot var. Bot yarışı. Bot yarışı yapacağız değil mi?
Ne habersiniz man? Ne yapıyorsunuz man?
Sen kimsin?
Ben Thanos man. Siz şimdi bot yarışı yapacaksınız.
Bot yarışı mı? Tamam. Yapalım o zaman.
Hadi başlayın be. Hadi let's go.
Ha, başladım. Öndeyim şu an. Kaç tur acaba? Örümcek bebek de yanımda. Bas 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 bas. Ha ha ha. Ne oldu çocuklar? Çarptım. Sorun yok ama geçiyorum. Ne oldu örümcek bebek?
Enes amca beni de bekleyin. Kardeşim Enes amca çok hızlısın lan. Nasıl böyle geçiyorsun sen?
İyi, hızlıyım ben, bu oyunda çok iyiyim. Birinci bitirdim bu arada. <laughs> Tur attırmaya geldik bebek Sonic. Bebek Sonic tur attırmaya <laughs> geldim sana.
Neyse ya? Örümcek bebek dur beni geçme. Yok öyle bir şey pışık. Geçtim bakalım.
İkinci tur.
Üçüncü turda biter. Hadi bakalım kim kazanacak. <laughs> Let's go.
Kesin ben kazanırım diye düşünüyorum. Çocuklar kaybolmuş gibi. Bebek Sonic botun nerede? <laughs> Sizin botunuz nerede? Galiba ben tek başıma yarışıyorum şu an. Tamam, bitti.
Sen kazandın. Be. Sen çok iyisin bro.
Sağ ol, teşekkürler.
<laughs> Sen çok iyisin.
Harbi mi? Sağ ol, teşekkürler. Örümcek bebek sen ne yaptın?
Ya Enes amca Kardeşim bu bebek sonic beni bırakmadı bir türlü ya.
Geçmiş olsun. Ben vallahi kaçtım elinden. Peki hazinem bu mu?
Aynen be. Bu senin hazinen.
Vay be. Oho! Çocuklar! Ya bebek Sonic bırak hazinemi. Seni şimdi geberteceğim, gel buraya.
Tamam bırakıyorum. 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 Tamam yapma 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 lütfen.
Bırak o hazineyi hem de hemen.
Of ya. Bir yaş bana ver.
Gebertirim seni. Al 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 al.
Ha, ha, ha.
Al senin kafana. Örümcek bebek, ondan birazcık sen de alabilirsin. Çünkü hazinenin fazlasını bebek Sonic aldı.
Hayırlı olsun be. Görüşürüz tekrar.
<laughs> Tamam, görüşürüz umarım. Hadi gel bakalım, çıkalım örümcek bebek.
Enes amca özür dileyim. Beni affedecek mi?
Etmeyeceğim tabii ki de. Bütün hazineyi aldın zaten. Onların hakkı benim de. Git örümcek bebekle paylaş onu.
Of örümcek bebek. Ay 3 tane sana. Geri kalan 10.000 tanesi bana. Ne bir dakika. Bunda bir matematik eksiği var kardeşim. Böyle olmamalı. Tamam şimdi oldu mu? Aa, dur bir sayayım. Yok olmadı ya. Yine biraz eksik var. 101 yapıyor benimki. Seninki 10.000 yapıyor. Tamam o zaman. Ay şunu kapandı mı konu? Tamam bunlar olur.
Ya bebek Sonic sen ne cimri adamsın ya. Kaybol git, gözüm görmesin. Ben de senin motorunu çalayım bari. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. <laughs> Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yana çıkan videoları da lütfen tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bebek Sonic in bakayım motordan.
İtme itme, düşeceğim düşeceğim. Yapma of ya.
Örümcek bebek atla atla. <laughs> Hadi kaçalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Bay bay. Videolarım nereye kaybolmuş olabilir ki? Galiba nereye gittiklerini biliyorum. O zaman araştırmaya başlayalım. Arama yerinin yanındaki mikrofona basacağım ve oraya Enes Arslan diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım şimdi sen de dene.